Merhabalar, ben Arzu Bilginer. Elazığ Necip Güngör Kısaparmak Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Kitaplar Hayata Dokunur sloganıyla roman kahramanlarının izinden projesini başlattık. Projemizin amacı öğrencilerimize roman kahramanlarını tanıtmak, yaratıcılığa teşvik etmek ve öğrencilerimize okuma kültürünü aşılamak. Bu amaçla başlattığımız projemize her aya farklı etkinlikler sığdırdık. İlk etkinliğimizde gönüllü öğrencilerimizle kitap okuma grubu kurup söyleşi gerçekleştirdik. İkinci etkinliğimizde yazar ve akademisyenleri okulumuza davet edip söyleşi gerçekleştirdik.
Rusya'nın Odessa şehrinden sırf sadece tiyatro okuyabilmek için, hayır, Moskova'ya yürüyerek gelmiş birisi.
Bir e, güzel sanatların koludur aslında. Sanata ilgi duyan arkadaşlarımız, içimizdeki gençler varsa edebiyat da bunlardan biridir.
Çiçeklendi, bahçalar çiçeklendi, dağlarda çiçeklendi.
Gel gelelim projemizin en önemli kısmına. Dönem başında Türk ve Dünya Edebiyatı'ndan belirlediğimiz eserleri öğrenci gruplarımıza dağıtıp okumalarını sağladık. Ve böylece yıl sonunda roman kahramanlarının izinden festivalini gerçekleştirdik. Bildiğiniz gibi roman kahramanları sadece sayfalar arasında yaşayan karakterler değildir. Onlar okuyucuların kalplerinde iz bırakan, hayatlarına dokunan, onlara ilham veren figürlerdir. Öğrencilerimizin roman kahramanlarını canlandırdığı bu etkinlikte öğrencilerimiz hem roman kahramanlarını yakından tanıma fırsatı buldu hem de dönemin atmosferini yaşayarak unutulmaz bir güne tanıklık etti. Keyifle gerçekleştirdiğimiz projemizin sloganıyla sözümü tamamlıyorum. Kitaplar hayata dokunur. Umarım bizler de öğrencilerimizin hayatlarına dokunmuşuzdur.